Var bir şey. Da güzel kesip böyle tabaklara koydun mu? Ve o peyniri mi?
Biraz daha akışkan olur.
Aa, evet.
Aşağıdakini sıkıştırmasam tam gelirdi. Üstüne geçseydi.
E, ziyan olmasın, ne olacak?
Daha iyi şey tadı da olur yani.
Bu seferki çok güzel oldu.
Üç yüz metre sonra sola dönün.
Selam. Günaydın. Keloğlan sabah sabah McDonald's'ta Friends figürü bulmak için ava çıktı resmen. Saat sabahın dokuzu. Maalesef İzmir'de hiçbir yerde Friends figürü kalmamış. Dün üç tane şube gezdik ve en son genel müdürlükle falan telefonda konuştum. Stokları otuz bir Ocak sonuna kadar görünüyor dedim ama onlar da çok yoğun talep olduğu için yapabilecekleri bir şey olmadığını söylediler.
Dün bu gittiğimiz şubede akşam sevkiyat olacak. Yarın sabah dokuzda gelirseniz eğer muhtemelen hepsinden olur demişlerdi. Çok ümidim yok ama yine de gitmedim dememek için gidiyorum. Hem de bir yürüyüş yapmış olacağım. Yaklaşık böyle bir yirmi yirmi beş dakikalık bir yolum var. Bir sabah yürüyüşü yaparım. Eğer varsa hem menüyü hem figürleri alırım. Eğer zaten hepsinden varsa ve hepsinden alabilirsem Monica'yı, Phoebe'yi ve Rachel'ı istediğim için üç tane menüyü ne yapacağım gerçekten ben de bilmiyorum. Yani bir de fast food olduğu için bunlar saklayıp daha sonra ısıtıp yeme şansım da yok. İnşallah vardır. Eğer gerçekten İzmir'deki tüm şubelerde tükendiyse o kadar çok mesaj gönderen oldu ki İstanbul'dan, Antalya'dan, başka şehirlerden artık birinden muhtemelen istediklerimi almasını rica edeceğim gibi görünüyor. Ya hani daha bugün piyasaya çıkalı bir hafta oldu. Keşke dün değil de dünden önceki gün almaya karar verseydim. Çünkü İzmir'deki stoklar dün tükenmiş. Yani dünden beri önüme hem böyle TikTok'lar düşüyor, hem Instagram sayfasında baktım. Hep Instagram'da dün başlamışlar. Stokları tükendi, stokları tükendi, bulamıyoruz yazmaya insanlar. Başta böyle sevmiyorum, beğenmiyorum. Sonra bir anda resmen müptelası oluyorum. Yani terazi burcu olduğum için mi böyle, yoksa benim yapım mı böyle bilmiyorum ama beni yakından tanıyan insanlar neden bahsettiğimi eminim anlamışlardır. Özellikle Didem videonun bu kısmını izlerse eğer, bunca yıldır hep böyle başta bu ne ya çok kötüymüş falan deyip sonra onun bağımlısı olduğum muhtemelen onlarca şey söyleyebilir yani. Neyse, hava biraz soğuk, elim üşüdü. Bakalım inşallah dediğim gibi burada figürleri bulurum ve mutlulukla eve dönerim. Friends figürleri hakkında durum güncellemesi. Dün akşamki gelen sevkiyatta yokmuş. Ama konuştuğum hanımefendi dedi ki yarın sabah dokuzda üç koli gelecek. Eminim geleceğinden, yarın sabah dokuzda gelirseniz eğer alma şansınız olur dedi. Yarın sabah dokuzda bu sefer McDonald's'ın kapısındayım. Bugün dokuzu çeyrek geçe oradaydım. Yarın sabah dokuzda gittiğimde de gelmemiş olursa artık ne yaparım gerçekten bilmiyorum. Çıldıracağım. Yani gerçekten çıldıracağım. Neyse. Yürümüş oldum en azından.
Kapıyı açsak orada. Dedi oğlum hayırdır lan gene. Bir baktık bir baktık bizi görmekten
Üçüncü Günün sabahında sekiz buçukta çıktım. Şubeye gittim. dokuzda ikinci müşteri olarak Friends figürlerinin üç tane kızı almak istiyordum ben zaten. üç kızı aldım. Sonra orada sonra orada Chandler'ı görünce Chandler'a da böyle bir üzüldüm vefat ettiği için. Dedim ki Chandler'ı da alayım. Eve geldim. Hasan Can'a Chandler aldığımı söylememiştim. Sürpriz olacaktı. Az önce menüleri yedik ve paket açılış videosu yaptık. TikTok için videosunu çektim hatta. Hasan Can'a sürpriz Chandler'ı verdim ve ilk tepkisi böyle oldu. E, dördünü almışken bari altısını da alsaydın. Böyle dediği için şimdi tekrar arabaya atladık ve Joey ve Ross'u almaya gidiyoruz. Ross'u her ne kadar sevmesem de hem figür olarak hem de karakter olarak yine de gerçekten dördünü aldıysam eğer altısı yan yana durursa daha mutlu olurum diye düşünüyorum. O yüzden çıktık gidiyoruz.
Çocukken de McDonald's peşinde koşardık. Menü Happy Meals peşinde.
Büyüdük, yine McDonald's peşinde koşuyoruz.
Sadece oyuncak için menü alırdık ama eskiden ne kadar güzeldi oyuncaklar.
Oyuncaklar eskiden çok güzeldi, evet. Yani bu figürleri de işte aşırı beğenmedim aslında ama Friends olduğu için ve yani böyle koleksiyon olarak saklamak istediğim için gidiyoruz.
E tam işte o yüzden, sırf bu yüzden altısını da alman lazım.
Sırf bu yüzden altısını almam lazımdı ama bana bunu dün ya da sabah söylemediği için böyle.
Çünkü üçünü alacağım demişti.
Ya üçünü alsaydım ne fark edecekti?
Üç kız olacaktı. Okey, mantıklı bir ayrımdı. Dört alarak işi bozdun.
İşte üç kız alıp ben kendi manifest grubumu kuracaktım evde. Chandler da onların amigosu olacaktı.
Mini face.
Şeyleri, dans koçları olacaktı.
Ya bir kere Joey'i alman gerekirdi.
Ya Joey'i tabii ki almam gerekirdi ama işte Joey'i de alırsam Ross'u da almam gerekirdi o mantıkla.
Çünkü komik ve salak bir tip.
İkonik bize. <laughs> Senin en sevdiğin karakter Joey mi?
Ben
Benim en sevdiğim karakter kesinlikle Monica. Yani Monica'yı çok seviyorum.
Phoebe de olabilir benimki.
Phoebe'yi çok seviyorum. Monica, Phoebe, sonra Joey herhalde.
Benim Phoebe Joey galiba.
Hmm. Ross ama hepimiz için altı değil mi?
Yani Ross çünkü mal bir tip.
Neyse hadi inşallah.
Mal diyebiliyor muyum YouTube'da?
İnşallah, <laughs> inşallah Ross ve Joey kalmıştır. Şimdi onlar kalmadıysa çünkü yeni bir ava başlayacağız. Ben yine böyle günlerce gidip gidip figür kovalayacağım. Neyse beş dakikaya şubedeyiz zaten. beş dakika içinde netleşir. Hadi görüşürüz. Yaşasın.
Şahane görünüyor, şahane. Ben uzun zamandır böyle beyaz tişörtlerin üzerine giymek için hafif V yakalı kazaklar istiyordum. Şimdi Kopenhag'a gitmeden önce de birkaç tane H and M'de buldum. Kargo geldi. Bir paketi açıp şimdi onlara bakacağım. Umarım istediğim gibi çıkarlar çünkü bunların böyle iadesiyle ve yerine yenilerini bulmakla uğraşmak gerçekten çok sıkıcı ama o kadar uzun zamandır da kıyafet alışverişi yapmıyorum ki şu an böyle bayağı heyecanlandım. Bu yanlış hatırlamıyorsam yüzde yüz yün olan. Stoğu da hemen tükendi zaten. V yakası şöyle, ne çok derin ne de çok yukarıda. Bir hemen deneyeyim bakalım. Biraz böyle oversize dökümlü olmasını istiyorum. Umarım öyle de durur. V yakası sanki bir tık daha derin olsa daha güzel olurdu. Ama onun dışında yüzde yüz yün olmasına rağmen yumuşacık. Bayağı güzel. Yani bayıldım diyemem. Ne yapsam bilemedim. Çok kararsız kaldım. Fazla şey geldi. Yani fazla basic. Hiçbir numarası yok. Bir de dediğim gibi şu yakası ve yakası biraz daha derin olsaydı daha güzel olurdu. Böyle olunca şimdi bu bisiklet yaka tişörtü içe topluyor. Aşağıya doğru çekiyor. O yüzden o aslında benim görünmesini istediğim silüet şu. Heh. Ben böyle görünmesini istiyorum. Böyle görünmediği için de aynada bir garip görünüyor. Ben bunu yüzde yüz yün diye hatırlıyordum ama yüzde doksan sekiz yün, yüzde bir polyamid, yüzde bir de elastanmış. Şöyle Q R'ını ve kodunu da göstereyim. Bundan bayağı ümitliyim. Bakalım. Aa, çok inceymiş. Aşırı ince. Bunun da bu kadar ince olması şimdi canımı sıktı. Bu nasıl? Bu da böyle. Dolabımda bunun gibi başka kazaklar var mı? Var. Ama beğendim mi? Beğendim. Kurtarıcı olur mu? Olur. Keşke bu V yaka olsaydı. Yani buna bayıldım gerçekten. Hem rengi çok güzel, hem inceliği, dokusu falan çok güzel. Böyle kat kat giyildiğinde içte ya da dışta kalabilecek kadar güzel bir katman. İçte tişört ya da gömlek, üstünde bu, onun üstüne bir ceket, onun üstünde kaban. Gayet güzel olur.
yüzde yüz yünmüş. Şimdi yüzde yüz yün olması beni biraz düşündürdü açıkçası. Bunu iade etmeyebilirim. Bu çünkü gerçekten bayağı sıcak tutabilir benim diğer kazaklarıma göre. Bir tane daha var. Onu da hemen deniyorum. Şöyle. Galiba yanlış hatırlamıyorsam bunun stoğu hala online'da vardı. Aşırı bulunabilir bir parça. Ama istediğim V yaka silüeti sanırım bununla çok böyle örtüşecek. Evet, tam olarak bahsettiğim şey benim işte buydu. Yani şu, şu beyaz tişört ve V yaka görüntüsünü çok beğeniyorum son zamanlarda. Bunu istiyordum zaten. Muhtemelen o yüzden bunu iade etmeyeceğim ama ilk denediğimi herhalde iade edeceğim gibi görünüyor. İçindekilere bakalım. Bu kesin yüzde yüz polyester gibi bir şeydir. yüzde altmış beş viskos, yüzde otuz beş polyamid. Yani bu çok sıcak tutacak bir şey değil ama görüntü olarak sanki çok tatlı gibi. Şu ekrandaki görüntü işte tam istediğim şey. Keşke ilk kazakta da bu görüntü olsaydı ya. Ya da şu keşke lacivertin ve yakalısı olsaydı. Üzdü.
Ha vur vur masaya.
Çok da ağırlarmış.
Ve sen bunları gösterene kadar bunlar hep biter, insanlar alamaz.
Hasan Can'ın bana H and M'den hediye aldığı şeyleri göstereceğim.
O sana hediye değil ki, evime.
İçlerinde.
Senin hediyen bunlar, bunlar, bunlar.
Videoyu böyle trolleyeceksen git istersen.
Gerçekleri konuşuyorum.
Tam bunları bana hediye almamış, bunları eve almış. Şöyle bir yılbaşı ağacı almış.
Beğenmiyorsan kendi başına çek.
Mıknatıslı mı bu? Akordeon gibi açıyorsunuz. Ve şurada mıknatısları var galiba.
Evet, yapıştır.
Aynen. Çıt çıt çıt.
Ç T N.
<laughs> Kedilerin parçalaması için şahane bir oyuncak.
Parçalamazlar.
Bir yandan da bunlar böyle içleri şey, simli gibi.
Kenarları.
Parlak kenarları. Aynen. İkinci item'ımız da yine bunun herhalde yavrusu. Köknar ağacı heykeliymiş. Bu da yeşili. Böyle simleri var dediğim gibi. Yine şöyle açılıyor. Mıknatıslarını çıtlatalım.
Çok güzel. İkisini yan yana koy.
Hmm, çok tatlı. <laughs> Yaşasın. Bunu zaten mutlaka biliyorsunuzdur. Şuraya tea light mum koyuyorsunuz ve üstünde o mumun sıcaklığıyla ya da hangi bir fizikle çalışıyor bilmiyorum ama kendiliğinden dönüyor. Tea light getirdin mi?
Hayır, bulamadım.
Gösterelim. Ama bunu yılbaşından sonra da kullanırız. Ben bunu çok seviyorum.
Ters.
Titriyor hafif.
Çok tatlı.
Düz bir yere koy bakayım. Fizik böyle bir şey.
Te- Teknoloji resmen ya. Nasıl oluyor?
Düz yere koy bakayım. Hı.
Hı hı.
Bak düzeldi mi? Sabit dönüyor.
Tamam, devam edelim. Şimdi ev hediyeleri değil de benim hediyelerime geçiyoruz. Bana şöyle bir tane sweatshirt almış. Ben basic şeyleri ve sweatshirtleri çok seviyorum ama üstünde Mickey olan şeyleri inanılmaz seviyorum. kırk yaşında adamın <laughs> gerçekten beğendiği ve sevdiği şeylerin bu kadar böyle çocuk ürünü olması şaka gibi ama seviyorum, ne yapalım. Bunu da o yüzden çok çok severek giyeceğim. Teşekkürler Hasancan. Ben bu seriyi ilk gördüğümde gerçekten bayılmıştım. Hangi seriden bahsediyorum? Bilenler bilir. Tabii ki bu seriden bahsediyorum. İki tane küçük tabağımız var. Şöyle iki tane patates kızartmalı küçük tabağımız daha var. Bunlara baksanıza şöyle birlikte. Aşırı tatlı. Şöyle bunlar artık kahvaltı mı diyeyim, yemek mi diyeyim, ne diyeyim bilemediğim tabaklarımızdan dört tane mi var yine bunlardan?
Hayır.
Kaç tane var?
Şöyle üçünü gör.
Böyle üç farklı çeşit varmış. Yani toplamda altı tane var o zaman.
Hayır, üç tane, üç çeşit, iki tane tane.
İkişer ikişer. Çeşitleri göstermek için şöyle yapayım. Her üçünden de, üç desenden de ikişer tane varmış. Bir tane şöyle çok büyük bir servis tabağımız var.
Başka da yok.
Çok hazırlıksız yakalandım. Bir şeyin daha çıkacağından o kadar emindim ki onu da gösterip öyle bitirecektim ama aldıkları bu kadarmış.
Bitti.
Bay bay.